Hepinize selam arkadaşlar. Arkadaşım video başlattığı için ben de başlattım şu an. <laughs> Burada tıkınıyoruz şu an. Tıkınıyoruz, tıkınıyoruz. Bugün PKX oynayacağız.
Arkadaşlar farkındaysanız herkesin şeyi var. Herkesin
Vallahi mı?
Herkesin ama, şey
Olmak zorunda ki kanka zaten. O bedava veriyor.
Hayır, bir oyuncu
Tamam.
Çık lan.
Sesi kesinlikle az açık. Of, ağzım yanıyor.
Aa, ya abi.
Bu arada canınız çektiyse kusura bakmayın. Çok pardon aşkım, çok pardon.
Ya Ya.
Bu arada kafam yakıyor.
Bana hiç bırakmıyor.
Bu arada yanımdaki arkadaşım TV konuşturan kişi. Senin adını söyledim mi ben bu videoda?
Ha?
Senin adını söyledim mi ben bu videoda?
Nasıl?
Söyledim yani, video az önce çıkarken söyledim mi? Ha? Hayır, söylememem lazım. O kişinin adını bilmeyin, tamam mı? Kendi yüzümü 500 abone göstereceğim. Ağzım yanıyor.
Ben yüzümü göstermem.
Göstermeyeceğim zaten. 500 aboneye özel yüzümü göstereceğim. TV yanımda olmamasına rağmen, yani pet olarak yanımda şu an olmamasına rağmen konuşuyor kendisi. TV seni çıkartıyorum. Yanımda olmamana rağmen konuşuyorsun. Ne yapıyoruz peki? TV konuştur bakalım. Kesinlikle az önce konuşmadın Ceyda. Ay ay, gene söyledim ismini. Ay. <laughs> Neyse boş verin. Bir şey olmaz. Ha? Kanka zaten bir saatte sesini duydular.
Çıkarttın mı?
Kanka zaten bir saatte konuşuyorsun ki. Duydular ya. Duydular.
Merhaba.
Kanka acayip ince ince sesi. Az önceki sesini duymadılar kesinlikle.
Hiç kimse duymadı.
<laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Ağzım yanıyor arkadaşlar, öleceğim ben.
Begüm ablamın ağzı yanıyor.
Abla. Ha, doğru abla. Ben ablayım. Ben onun ablayım.
Ne diyor? Ne diyor? Haydi kardeş. <clears throat> Kafam acayip güzel.
Firsty.
Kanka baksana. Kafam yakıyor benim.
Gel lan buraya.
Kafam yakıyor. Ah. Bekleyin.
Begüm abla kafan çok güzel olmuş.
Ceyda, Ceyda, Ceyda bir şey diyeceğim. Ha?
Yaparım.
Tamam. Yap. Yapayım ben.
Bekle.
Ay.
Arkadaşlar şuradan bir şey yapalım.
Hadi yaparız.
Arkadaşlar bir dakika.
Hadi yapalım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şu an arkadaşım tabletimi çalıyor. O yüzden biraz şey yapalım.
Aynen. Hadi yaz artık.
Herkese görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın bu videoya.
Evet. O kanala abone olmayı.
Eğer yorum yazarsanız.
Bu arada BensBegümYT kanalına abone olmayı unutmayın. Bir de bu kanala da abone olmayı unutmayın.
Evet.
Ceyda'nın kanalında.
Bay bay.
Vay. Hadi adını yap. Video durdur.
Durun.
Ben ya kanka adını TV yapacağım. TV yapacaksın. Kanka adını sadece TV yapacağım. Benim hani yanımdaki pet TV ya. Onu konuşan kişi kanka sensin ya.
Kanka da ben şu an onun Dance Ceyda YT yapmak istiyorum.
Öyle yapma. Kanka TV. TV yap please.
Ay Begüm yazıyor.
<laughs> Ben Begüm. Ben Ceyda TV.
Ya Begüm.
<laughs> Kanka. Ceyda TV. Ben Ceyda TV yaz. Arkadaşım kesinlikle ismini bu arada benden çalmış söyleyeyim. Bakın. Ah.
Ay ben adımı da yakıştırmıyorum. İptal.
Oyunda değilsin sen şu an. Öyle gösteriyor. Oyuna gir.
Hadi gel kapısına girip videoyu şey yapalım, düzenleyelim.
Ay. Ağzım çok kötü oldu be. Bu video acayip boş bir video oldu. Evet. TV tanıttık.
Hadi gel.
TV tanıttık. TV.
Sen hala devam ediyor mu?
Evet. Neyse biz şimdi CapCut'ta video düzenleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada bir sevimli ayıcıklar geldi.
Görüşürüz.
İlk şey olan. Normalde bunun gelmeme birçok kişiler bir daha gelmeyecek. Yani sevimli ayıcık birinci bölüm sevimli ayıcık gelmeyecek diyorlardı ama geldi. Zorladılar. Bu arada şu an TV'lerdeyim. TV, dün TV bize geldi. Keşke dün de video çekseydik. Uzun zamandır video yükleyemiyorum maalesef. Hadi bye.